Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Yeni ülkem Birleşik Arap Emirlikleri'nin en gelişmiş şehri Dubai'den, hatta adını en çok duyuran şehri Dubai'den size sesleniyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, şu anda Dubai'nin en merkezi yerindeyim. Marina'dayım. Görüyorsunuz ne kadar şatafatlı binalar, gökdelenler. Dünyanın en lüks yaşamı sanki burada dönüyor gibi. Gerçekten muhteşem bir yer. Erbil Orta Doğu gezinden sonra kendimi Dubai'de buldum ve çok mutluyum. Benim Dubai'ye bu üçüncü gelişim ama sizinle ilk kez gezeceğiz Dubai'yi dostlarım. Dediğim gibi Dubai dünyanın belki de en çok adını duyurmuş gelişmişliğiyle, turistik birçok noktasıyla, inanılmaz tabii ki güneşli olan havasıyla adını en çok duyuran şehirlerden birisi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir emirliği aslında. Çoğu insanlar Dubai deyince, aa işte nereye gittin, hangi ülkeye gittin diyorsun mesela, Dubai diyorlar. Oysa Dubai Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir şehri dostlarım. Şimdi ben de size bu güzel yeri gösteriyorum. Dünyanın en çok turist çeken şehri Dubai dostlar. Gezerken gözüme en çok böyle işte Rus, aslında dünyanın her yerinden ziyaretçileri böyle gözlemledim. Çok fazla turist var. Şöyle biraz size çevreyi göstereyim. Gündüzüyle, gecesiyle size Dubai'yi gösterip tanıtmaya çalışacağım. Şimdi gezimiz hazırsanız başlıyor. Dostlar, şu an bulunduğum yer Pier yedi olan marinanın bir kısmı. Biz daha önce gelişimizde söylemiştim size. Hemen burada Nuran Apartman Otel var. Orada kalmıştık. Ama orası iki bin on yediye kadar tadilatta olduğu için J B R Residence, Jumeirah'ta kalıyoruz. Orası tabii ki çok güzel. Burası marinanın tam içiydi. Orası da e, Jumeirah bir Beach'in tam merkezi noktası. O yüzden keyifli geçiyor günlerim diyebilirim size. Şimdi böyle güzel bir yer buldum, gölge. Size biraz böyle görüntü vermek istedim. Gerçekten e, mükemmel ötesi bir şehir dostlar. Gördüğünüz gibi sabahın daha böyle erken saatleri insanlar yürüyüş yapıyorlar, bisiklet sürüyorlar. Çok e, güzel bir ortam var. Şu an yürüdüğüm yer binaların gölgesinde kaldığı için çok keyifli, çok güzel. Sıcakta yürümek gerçekten çok zorlayıcı dediğim gibi.
Dostlar, gezerken marinada biraz da böyle size Dubai ile ilgili kısa kısa bilgiler vermek istedim. Dubai dostlar on sekizinci yüzyılda e, balıkçı bir kasabaymış aslında. Hiçbir şey yokmuş. bin sekiz yüz otuz üç yıllarında Al Maktum ailesi ve Bani Yas kabilesiyle birlikte Dubai'ye yerleşerek bugünkü Dubai'yi aslında bir nevi inşa etmişler. Nereden nereye, bir çölden böyle bir modern e, şehir kurmuşlar adeta dostlarım. E, bugünkü Dubai Emirliği de onların e, vasıtasıyla kurulmuş dostlar. bin dokuz yüz altmış altı yılında Dubai'de petrolün bulunmasıyla burada bir patlama yaşanmış. Gerçekten inanılmaz derecede zenginlik, e, kendini tabii ki göstermiş dostlarım bu, burada. E, başka ne söyleyebiliriz Dubai ile ilgili? Tabii bin dokuz yüz yetmişlerden sonra Dubai'nin petrol dışında e, odaklandığı bir durumda vergisiz e, ticaret bölgesi, lüks turizm, uluslararası fuarlar, gösterişli mimari gördüğünüz e, yapılarla adeta bir burayı cazibe merkezi haline getirmişler. Tabii bir gün belki de petrol bitebilirdi. O yüzden ne, odaklandıkları nokta turizm olmuş, vergisiz e, yatırımcıların burayı çekmek olmuş ve e, inanılmaz güzel, akıllıca bir pro, e, şey, düşünce olmuş bu da. Dediğim gibi dünyanın birçok yerinde e, insanlar buraya yatırım yapıyorlar. E, eğer buraya yatırım yapacaksanız ve oturum alacaksanız ise mutlaka yeni projelerden almanız gerekiyor oturumu alabilmek için. Bunu da öğrenmiş olduk dostlarım. Biraz da böyle biraz halk, halktan bahsedelim. Birleşik Arap Emirlikleri'nin vatandaşlarına emirlik halkı deniliyor dostlarım. Burada aslında görmüş olduğunuz bütün bu koca e, Metropol City'de emirlik halkının nüfusu genel nüfusa oranla aslında çok az. Genelde e, nüfus göçmenlerden, e, işçilerden e, ibaret. Çünkü onlar <clears throat> bütün e, bu e, metroların yapılışında, bina yapılışında, bütün işlerde e, göçmenleri kullanıyorlar. Hindistan, Pakistan, Filipin gibi ülkelerden gelen göçmenler aslında Birleşik Arap Emirlikleri'nin yükünü çeken insanlar dostlarım. E, tabii ki bunun yanında batılı ekspatlar da, yani özellikle yöneticiler, teknoloji sektöründeki e, çalışan kişiler de nüfusun belli bir oranını e, kapsıyor diyebiliriz dostlarım. Burada böyle beyaz giyimli videolarda belki görmüşsünüzdür. İnsanların erkek kıyafetlerine kandura, bayanlar da siyah giyiyorlar dostlar. Onlara da abaya deniliyormuş.
Dostlarım, Dubai'ye geldiğinizde böyle bütçeniz de biraz böyle iyi ise öğlen yemekli böyle turlar var. Tabii akşam için de ayrı. Biz şu an öğlen gibi olduğu için saat artık dura kalka dura kalka dinlenerek gezdik çünkü zamanı doldurduk. Böyle turlarla yemekli harika tekneler görüyorum. Bununla beraber bütün marina bölgesini gezip anın tadını çıkartıyorsunuz. Dubai'de gerçekten dostlar, paranız varsa, biraz böyle maddiyatınız güçlüyse inanılmaz yapılacak aktivasyonlar var. Çok güzel eğlenebilirsiniz. Dediğim gibi her şey maddiyata bağlı. <laughs> Bu arada size e, Dubai'nin metrosunu da göstereyim. D M C C dostlar. Birçok e, yerde bağlantılı. Marina bölgesinde de yürüme mesafesinde. Çok e, buralarda dolaşmak benim için şu an çok iyi oldu. Dışarısı inanılmaz derecede sıcak ama bu gibi yerler buz gibi sepserin. O yüzden şu an çok mutluyum. Biraz böyle nefes aldım. Gerçekten e, çok sıcak, çok zorlayıcı. Bu bölge, bu, bu yere de D M C C diyorlar dostlar. Hemen marinanın arka tarafı. Dediğim gibi birçok yerle bağlantısı metro ile çok kolaylıkla yapılabiliyor. Şöyle çıkıp size biraz böyle göstermek istedim. İnanılmaz güzel bir serin bir metro ağı dostlar. Işıl ve rotası neredeyse siz de orada her yeri Dubai'nin benimle beraber gezip göreceksiniz. Umarım videolarımı beğenirsiniz dostlarım. Beni yalnız bırakmayın. Bir like, bir yorum bekliyorum. Dostlar, metronun içindeyim. Size <clears throat> dünyanın gerçekten herhalde en geniş yollarını gösteriyorum. Otobana bakar mısınız? on şerit, altı şerit, inanılmaz derecede böyle geniş yollar var. Gerçekten adamlar yatırım yap- iyi yapmışlar. Yol, ulaşım burada çok kolay ama inanılmaz hızlı sürüyorlar. Bunu bilin. Şu an ben e, marina bölgesi bu tarafta kaldı. Metro tarafı da bu tarafta. Tam böyle orta yerden size görüntüyü gösteriyorum. Arabalardaki hızı görüyor musunuz dostlar? Sanki yarış pisti. Hep böyle Dubai'de. Araç kullanmak çok e, tehlikeli sanki.
Böyle metroların girişinde bisikleti alıp işte devam edebileceğiniz böyle noktalar da var. Gayet güzel. Bakar mısınız dostlar? İnanılmaz büyük rezidanslar, kuleler. Evet dostlarım, Dubai Metro City ve metroyu da size göstermiş oldum. Buralarda böyle marinaya yürüme mesafesinde bu metronun içerisindeki line'ı kullanarak bu, bu tarafa geçebilirsiniz. Dostlar, bunlar da Dubai'de metro kartlarım. Bunların ne anlama geldiğini de söyleyeyim. Gold olan daha böyle elit, oturarak daha serin, daha e, az sayıda insanlarınla beraber e, yolculuk yapabileceğiniz vagonu temsil ediyor. Diğeri ise standart, ay, gerekirse ayakta gidebilirsiniz. Çok kalabalık olan vagonları temsil ediyor. Onlara binebiliyorsunuz. Böyle size Dubai ile ilgili, metro ile ilgili her şeyi söylemeye çalıştım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Diğer lokasyona doğru benimle beraber gezmeye devam ediyorsunuz. Dostlar, Ekim ayındayız ama inanılmaz sıcak. GoPro'm bile <coughs> ısındı. Ben burada hemen Marina Mall var. Oraya girip hem kendimi hem de GoPro'mu biraz böyle serinletmek istiyorum. Gerçekten nefes alamıyorum. Çok sıcak. Dostlarım, bu güneşin altında yürümek inanılmaz zorlayıcı. Ah, şu Marina Mall'a kendimi bir atabilirsem çok mutlu olacağım. Neymiş, bu kadar sıcak olacağını düşünmemiştim ya. Ekim ayı sonuçta ama mahvetti bizi. Evet, bu görmüş olduğunuz Dubai Marina Mall. Bir atabilsem oraya kendimi. Çok az bir yol kaldı ama sanki çok daha uzak gibi görünüyor. O kadar yoruldum. Sıcak zorladı. Yorulmadım ama sıcak. Ay ay. Marina Mall'a kendimi attım. Oh, serin, süper ya. Gerçekten e, bayıldım yani sıcaktan. Şimdi size biraz da böyle Marina Mall'u gösterip sonra Dubai Marina'yı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dostlarım, Gayet güzel, dünyaca ünlü bütün markaların olduğu, e, yiyecek, içecek standları, işte alışveriş yapılabilecek bayağı bir e, mağaza var ama tabii cep yakar, çok pahalı. Dediğim gibi burası zaten en lüks bir bölge. O yüzden de e, bayağı bir yüksek fiyatlı ürünler alışveriş yapmak söz konusu değil ama ben bir yer keşfettim. Eğer sizi götürebilirsem gideceğim oraya dostlar. Ee, inanılmaz güzel bir yer. Nasıl? Ekonomik çünkü. Bütün markaların outlet'iymiş. Eğer yolum düşerse de gidersem size orayı da göstereceğim. Açıklamalara adresi de yazarım. Belki gelirsiniz, siz de oralardan alışveriş yapabilirsiniz. Çünkü bayağı uygun olduğunu söyledi daha önce gelen bir arkadaşım. Umarım ben de gidebilirim. Marina Mall'da dostlar bu şekilde. Böyle yuvarlak bir çember yap, yapılmış, iki katlı. Ee, ve birçok dediğim gibi dünyaca ünlü markalar bu mall'un içerisinde dostlarım. Şimdi ben böyle biraz burada serinleyeyim. GoPro'm da biraz soğusun. Sonra gene dışarıya çıkıp sıcakta yürümeye devam. Dostlarım şu an geçtiğim köprü Marina ile J B R yani Jumeirah Beach'in birbirine bağlayan köprü. Ben de o köprüden geçerek yoluma devam ediyorum. Zaten bizim konakladığımız en baştaki J B R Rezidans'ta Bahar adlı kulede konaklıyoruz. Ah, çok sıcak, inanamazsınız dostlarım. İnanılmaz sıcak. Kendimi bir atabilsem böyle serin bir yere. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şöyle çevreye göstereyim. Her yer gökdelen. Resmen burası sanki böyle Amerika'da bir yer gibi. O kadar benzetmişler ki. Kopyalamışlar neredeyse. Öyle hissettim resimlerde gördüğüm kadarıyla. O taraftan geldik. Mall o taraftaydı dostlarım. Çok yoruldum. <laughs> Çok sıcak. Şu, şu bölümü bir atlatabilirsem yine serin yer bulurum ben ama şu an maalesef öyle bir imkan yok. Güneşin içinde yürümek zorundayım. Bir yerden su alıp içmem lazım dostlar. Çok kötü.
Jumeirah Beach rezidanslara dostlar böyle asansörle çıkılıyor diğer tarafa geçmek için. Çünkü trafik felaket e, böyle yoğun. Böyle asansörler yapmışlar. Biz de onlarla beraber oh serin çıkacağız şimdi. Devam edeceğiz yolumuza. İnanılmaz derecede oh, sıcak. Camlar bile buğulanmış dostlar. O kadar bir sıcak. Evet. Böyle kolaylıkların olması çok güzel. Turistler açısından gerçekten çok zorlayıcı bir gezi oldu benim için bugün. Bir kat böyle yukarıya çıktım. Gördüğünüz gibi biraz önce aşağıdaydım. Şöyle size yolu da göstereyim. Bu görmüş olduğunuz sarı kuleler Jumeirah Beach Rezidanslar. Biz en birincisi, en baştakiyle de kalıyoruz. E, Dubai'de, e, Jumeirah'ta yapılan ilk e, konutlarmış dostlar bunlar. En eski oluyor haliyle de. Acayip susadım dostlar, bir su bulayım. Oh. Ha, burada. Hiç fiyat yazmıyor. Nedir ne değildir. Bunlar gazlı mı? Bunların bir de gazlıları falan oluyor. Natural mineral. Tamam, gazsız. Evet dostlar. Milkshake'ler. Bayağı güzel şeyler satılıyor. Dünyanın birçok e, değişik kültürlerde insanlar burada yaşadığı için e, hem India mutfağı hem Japon hem Filipin birçok böyle e, onlara uygun yiyecekler de buralarda var. Bunlar da doğranmış meyveler, ananaslar görüyorum. Çok güzel gerçekten. Evet dostlar, beach'e doğru ilerliyorum. Biraz da böyle beach'i göstereyim size. Burada otelde konaklayanlar bu şezlonglarda, görmüş olduğunuz şezlonglarda e, dinleniyorlar. Ama eğer dilerseniz siz dışarıdan geldiniz mesela, hiçbir ücret vermeden havlunuzu atıyorsunuz, bir tane şemsiye alın mesela. Hiç sizden para falan istenmiyor. O gördüğünüz yerler zaten belirli bir telle şeyle çevrilmiş durumda, girilmesin diye muhtemelen. Dün biz geldik ve direkt attık. Şu görmüş olduğunuz insanlar gibi. Gördüğünüz gibi hemen otellerin önünde insanlar ücretsiz şekilde denize giriyorlar. Denizler ücretsiz. Çok güzel gerçekten, harika. Arabaları görüyor musunuz suyun üstünde dostlarım?
Şahane. Bütün böyle turlarda buraya böyle tekneyi durdurmuşlar. İnsanlar yüzüyorlar. Ayn Dubai. Bu görmüş olduğunuz böyle şu şekilde olan kulelerde güneşi topluyor gündüz. Gece de altına renkli ışıklar veriyor. Gündüz de insanlar gölge olarak oralarda hep böyle mollar, yemek yerleri var. Altında gölgede gezebiliyorlar. Çok güzel düşünülmüş bir şey olmuş o da. Burası da gördüğünüz hepsi ünlü büyük oteller, Hilton'lar, işte Sheraton'lar, arkadakiler kuleler, dediğim gibi J B R'ın kuleleri. Hemen orada görmüş olduğunuz emaar, Sheraton, hep böyle büyük büyük kuleler, Rixos görüyorum. Gerçekten çok güzel. Size böyle biraz göstermek istediğim beach'i de. Akşam burası, yani gündüz tabii ki insanlar denize falan giriyorlar. Normalde işte kapalı bir sürü otelin havuzları falan da var. Ona da giriyorlar muhtemelen. Ama akşam burası inanılmaz derecede yoğun oluyor dostlar. Ee, insanlar tabii böyle şık giyinmişler, yemeklere gidenler, işte eğlence yerleri var, kafeler var. Şöyle göstereyim. İnanılmaz güzel yapılacak bir sürü aktivasyon var. İşte dinleniyorlar, geziyorlar, yürüyorlar. Bol bol fotoğraf çektirme alanları var. Bunları yapıyorlar dostlarım. Yani siz de J B R'a gelirseniz göreceğiniz bütün işte görülebilecek yerler bunlar. Dediğim gibi. Oh. Çok sıcak. Artık zorlanıyorum gerçekten. İnanılmaz sıcak. Evet dostlar, ben de bir iki fotoğraf çektireyim izninizle. Daha sonra yine e, görüşürüz. Şimdilik e, J B R ve Marina bölgesinde göstereceklerim bunlardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlediyseniz size çok teşekkür ederim. Bir like bırakmadan, yorum atmadan geçmeyiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet dostlar, dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa. Hemen size göstereyim. Devasa büyüklükte şöyle inanılmaz bir kalabalık var. Tabii ben daha yukarı çıkmak için şu merdivenlerden çıkarak size göstereyim dostlarım. İnanılmaz güzel. Evet dostlarım. Bugün hafta sonu şansıma inanılmaz bir kalabalık.
Evet, Burj Khalifa'nın tam önündeyim dostlar. İnanılmaz kalabalık dediğim gibi insanlar fotoğraf çekiyorlar. Burayı ölümsüzleştiriyorlar. Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Dünyanın her yerinden gördüğünüz gibi böyle turistleri ağırlıyor bu ülke. Buradaki görmüş olduğunuz yer Dubai Mall. Onun içinden geçerek buraya ulaştık dostlar. Evet. Burada çok güzel böyle su gösterileri oluyordu fakat e, şu anda bir tadilat aşaması olmuş. Bilmiyorum açıldı mı açılmadı mı. Burada aslında böyle kapalıydı buralar. Şimdi o şeyleri kaldırmışlar. Muhtemelen yavaş yavaş açacaklar. Hazırlık yapıyorlar. Keşke olsa size gösterebilseydim. Ben daha önce gelişlerimde tabii gördüm bunları. Evet dostlar, merak edenler Burj Khalifa'yı böyle bir yerde en azından bir fikriniz oldu. Şimdi biz biraz böyle fotoğraflar çektirip biz de bu anı ölümsüzleştirelim bakalım. Evet, çok mutluyum. Size de burayı göstermiş oldum. Gerçekten inanılmaz güzel dostlar. Kameranın açısına sığmıyor dostlar. O derece büyük. Dünyanın en büyüğü demiştim size. Evet dostlar, gördüğünüz gibi burası bugün inanılmaz yoğun. İnsanlar her yerde fotoğraf çekmekle meşgul. Dediğim gibi en turistik, en böyle gezilip görülecek noktalar arasındaydı. Burj Khalifa, Dubai Mall ve çevresi ve inanılmaz güzel restoranlar ve böyle seyir tepeleri var. İnsanlar seyir tepelerinden fotoğraflarını çektiriyorlar. Büyük bir izdiham var. Bugün burası hafta sonu olmasından kaynaklı belki de çok yoğun. Bence her zaman yoğundur diye düşünüyorum burasını. Evet dostlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Artık bugünün sonuna geldik. Bugün bütün gün sizinle beraber Marina'yı gezdik, J B R Beach'i gezdik, Burj Khalifa'yı gördünüz. Dubai Mall'un içinden biraz kısa görüntü aldım. Birçok yeri gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Umarım e, keyifli bir sizin için de gezi olmuştur. Bir fikriniz olmuştur Dubai ile ilgili. Hoşça kalın dostlarım. Artık kapatıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, beni bu yolda yalnız bırakmayın. Lütfen e, bir videoya like, yorum bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bakar mısınız?